Arkadaşlar merhaba, ben Harun. Bugün karşınıza değişik bir video ile çıkıyorum. İstanbul'da karın manzarası adı altında bir video yaptım. Bununla ilgili yoldaki sürecimi anlatacağım size ve ufak da olsa bir önerilerim olacak. Şu an tabii ki gittiğimiz yol güzergahında pek fazla bir kar yok ama şuna dikkat etmemiz lazım. Gizli buzlanma dediğimiz bir olay var. Genelde bu havalarda kar yağışı kesildikten sonra hava soğumaya başlayınca ıslak olan yerlerde gizli buzlanmalar oluşuyor. Ve bu gizli buzlanmalardan dolayı Allah korusun tabii ki kazalar kaçınılmaz oluşuyor. Sonu felaketli olan da tabii ki kazalar oluşuyor. Allah korusun onlardan. Şimdi bunlarla ilgili size şunları söyleyeceğim. Gizli buzlanmalara dikkat edip, tabii ki anlaşılmıyor gerçi bunlar ama elimizden geldiği kadar dikkat edip hız mesafesini koruyup kar lastikleri kullanmamız gerekiyor. En önemli şeyler bunlardır tabii ki. Biz İstanbul'da pek fazla bu tür olaylarla karşılaşmadığımız için bize biraz değişik geliyor tabii ki. Ama ne kadar da olursa olsun hava şartları, kış aylarındayız. Bunlara dikkat etmemiz lazım. İyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar videonun başında da anlatmıştım size. Söylediğim gibi şimdi İstanbul'da bu tür olaylarla pek fazla alışık olmadığımız için yol kenarlarında arabalar kenara çekip aileleriyle beraber çoluk çocuk kartopu oynayan insanlarla karşılaştım. Güzel bir manzara tabii ki. Yolda tabii ki kar, ağaçların üzerine yağan karlar da görsel güzelliği arttırmış. Tabii ki kış, kar her zaman güzel bir görüntü. Tabii ki bu her zaman olan bir şey değil. Bazen çok çok uzun seneler sürebiliyor İstanbul'da kar yüzü görmememiz. Ama buna da şükür diyelim. Bugünümüze şükür diyelim. Videomu izlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.